6 adet dikdörtgen sunum tabağı, 40 lira.
Anne bebek bakım sırt çantası, 60 lira fiyatı. 2 bölmeli patates ve soğan kovası, 18 litre iç hacmi bulunmakta arkadaşlar, 40 lira fiyatı. Desenli dikdörtgen ikili ısıya dayanıklı fırın kapları, 45 lira. Arkadaşlar gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yaz, biz de sana haber verelim. 2 adet çok amaçlı sepet, 13 lira fiyatı. Altılı cam çay bardağı, 10 lira fiyatı. Çekmece içi organizer, 19 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları çok mu yüksek? Bu konuda fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşır mısınız? Mutfak doğrayıcı seti, 30 lira fiyatı. Mutfak dolap içi raf, tanesi 10 lira. Papilla kavurma saç tava, 32 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Mega çaydanlık takımı, demlik 1.3 litre, alt suluk 3 litre kapasiteli, büyük bir aileyseniz, bu çaydanlık tam size göre diyebiliriz, toplam 140 lira fiyatı. Kalyon Home geniş askılı çok raflı plastik bez dolap, arkadaşlar içerisinde 9 adet raf bulunmakta, toplam 126 lira fiyatı. Bambu toprak cezve, 20 lira. Papilla granit tava, 20 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Papilla markasına ait ürünler, Emsan veya Karaca markalarına göre bir nebze de olsa, uygun fiyatlı. Üçlü cam kavanoz seti, 35 lira. Ayaklı lambader, 60 lira. Mutfak askılı sepet, tanesi 20 lira. Üçlü zigon sehpalar, farklı model seçenekleri mevcut, toplam 70 lira fiyatı. Kütahya porselen 24 parça yemek seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 190 lira fiyatı. Altılı ananas çerezlik, 13 lira fiyatı. Çiçekli kız saksı, tanesi 20 lira. Çift tutmalı kıyma doğrayıcı, 31 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. 7 parça granit tencere seti, içinde 20 ve 24 santim boyutlarında 2 tane derin tencere, 26 santim basık tenceresi ve 26 santim tava bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı. 12'li kek kalıbı, 30 lira. Bambu altılı maşalı kaşık seti, toplam 35 lira fiyatı. Desenli 24 parça yemek takımı, içerisinde 12 adet düz tabak, 6 adet çukur tabak ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde A101 marketlerine hangi ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Tefal titanyum tava, 26 santim boyutunda, 150 lira fiyatı.
Rengarenk kuşlu kırlent kılıfı, tanesi 10 lira. Zigon sehpa, toplam 60 lira fiyatı. Taç kırmızı düdüklü tencere, 2,5 litre kapasiteli, 180 lira fiyatı. English Home porselen 12 parça kahve fincan takımı, içerisinde 6 adet fincan ve 6 adet
Diş fırçası ve macun tutacağı, 12 lira. Yağlık ve sirkelik takımı, 12 lira. Üçlü hasır örgü tepsi, 29 lira. 3 adet kaşıklı baharatlık, 15 lira. Peluş kırlent kılıf, 12 lira. Duvar saati, 42 lira. Dekoratif metal masa saati, 29 lira. Makyaj organizeri, 22 lira. Çelik kek kalibi, 6 adet, 12 lira. Çerezlik, tanesi 12 lira. Papatya kek kalıbı, 25 lira. Deterjan kutusu, 12 litre, 30 lira. 3 parça yaldızlı mutfak seti, 15 lira. Mutfak ve yemek masası, 240 lira. İkili dikdörtgen tabak, 16 lira. Armut koltuk, 90 lira. Sos şişesi, 9 lira. Kısa tencere, 24 santim, 50 lira.
9'lu modern salon avize, 190 lira. Kili kupa seti, 20 lira. Takı standı, 25 lira. Fırın kabı, 35 lira. Pratik el blender karıştırıcı, 20 lira. Kapüşonlu kadın bornoz, 45 lira. Metal çay şekerlik baharatlık, 22 lira. Tezgah çöp kovası, 4 litre, 22 lira. Tekli kare avize, 25 lira. Cam yağlık, 12 lira. Yumurta saklama kabı 12'li, 12 lira. 6 adet ayaklı çerezlik, 22 lira. Çift taraflı balık börek tavası, 30 lira. Cam yağdanlık, 12 lira. Derin tencere, 24 santim, 60 lira. Akıllı kaşıklık, 9 lira. Sıvı sabunluk, 10 lira. Çelik 2 adet havluluk, 12 lira. Camlı eskitme dörtlü avize, 82 lira. Tek bölmeli çamaşır sepeti, 42 lira. Bambu standlı ikili yağlık, 28 lira. 6 parça servis seti, 22 lira. Granit tava, 24 santim, 40 lira. Sarkıt avize, 42 lira. Çekmece içi düzenleyici, 9 lira. Elektrikli cezve, 55 lira. Su matarası, 29 lira. Kare kase altılı, 29 lira.
İki duyulu avize sarkıtlı, 57 lira. Gül kurusu havlu seti, 17 lira. Sıvı sabunluk, 27 lira. Diş fırçası ve macunu tutacağı, 12 lira. Siyah yapışkanlı saç kurutmalık, 20 lira. Nakışlı 4 parça aile bornoz seti, 80 lira. Metal saplı kevgir, 10 lira. Siyah cam kaşıklık, 10 lira. Kare 7 parçalı ayna, 50 lira. Tek parça saklama kabı, 5 lira. Kapaklı büyük hamur leğeni, 25 lira. Doğal ağaçtan aydınlatma, 75 lira. 4 kesim hazneli çelik rende, 15 lira. Ceviz kıracak seti, 13 lira. Popcorn kovası üçlü set, 17 lira. Su damlası dekoratif ayna, 67 lira. Elektrikli çay makinesi, 175 lira. Kıyma çekme aparatlı stand mikser, 975 lira. Waffle makinesi, 155 lira. Püsküllü play havlusu, 20 lira. Desenli play çantası, 19 lira. TV ünitesi, 119 lira. Güpürlü el ve yüz havlusu, 26 lira. Üçlü klozet takımı, 46 lira. İkili süngerlikli sıvı sabunluk, 26 lira. Çamaşır makinesi düzenleyici çiçek, 27 lira fiyatı. 5 katlı ayakkabılık, 30 lira. 4 katlı oyuncak dolabı, 20 lira. Barbie metal kumbara, 10 lira. Ayaklı masa saati, 30 lira. 6 parça ananas biblo salon seti, 35 lira. Peluş ahtapot, 10 lira. Çift kişilik baskılı pike takımı, 100 lira. Kadın mavi göz detaylı kolye, 10 lira. Ayçiçeği kolye, 14 lira. Kırmızı çiçekli tasarım küpe, 17 lira. Boncuklu dörtlü kombin bileklik, 21 lira. Motifli yüzük, 7 lira. Saklama kabı, 27 lira. Cam tatlı tabağı, 17 lira. Tek kişilik siyah kumaş baza, 200 santim uzunluk, genişlik ise 100 santim boyutunda, 750 lira fiyatı. Cem pilav tenceresi, 27 santim boyutunda, 70 lira.
24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 329 lira. 7 parça pasta seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet ayaklı servis tabağı ve 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 85 lira. 7'li çerezlik seti, toplam 25 lira. Şafır emaye çaydanlık, 170 lira fiyatı. Üçlü granit kek kalıbı, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli ve 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 70 lira. Sütyen yıkama topu, tanesi 5 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli, ayrıca 6 güç kademesi, zamanlayıcı ve buz çözme modu bulunmakta, 2 yıl garantili, 579 lira. Papilla tava seti üçlü. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 30 lira fiyatı. Baskılı dertsiz masa örtüsü, 150 santim çapında, 15 lira fiyatı. Üçlü çerezlik seti, 12 lira. Altılı lidya kavanoz ve baharatlık seti, 30 lira fiyatı. Metal patates ezici, tanesi 9 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dörtlü kırlent kılıfı seti, toplam 16 lira. Yaldızlı sufle kabı, 6 tanesi toplam 12 lira fiyatı.